Bu korona ile ilgili durumlar hani ortaya çıktıktan sonra bu yazılımımızın içerisindeki bunu komponent olarak hani hazırladığımız, yani bir bileşen olarak hazırladığımız hani altyapıyı, yani yazılımı ayrı bir sistem haline dönüştürdük. Bu kapsamda da bizim nitelikli ve yetenekli Türk yazılımcılarımızın geliştirmiş olduğu güzel bir altyapı oldu. Şu anda baktığınızda sistemimiz bir banka uygulaması kadar güvenli olduğunu hani söyleyebilirim.
Hı hı.
Server altyapısı olarak kullandığımız sistemler kendi milli serverlarımız. Dolayısıyla hani kontrol edilebilir bir noktada. Bilgilerimizin en azından kaydedilmediğini, kullanıcı bilgilerimizin başka bir ülke tarafından hani kayıt altına alınmadığı hani gibi denklemleri bu yaptığımız milli ve yerli altyapı ile birlikte söyleyebilir durumdayız.
Hı hı.
Bu dönemin e, şartlarından kaynaklı oluşan bu durumlarla ilgili e, bizim e, yerli yazılımlarla hani bunları çözüyor olmamız e, bilgi güvenliğimiz için hani kritik e, bir durum olduğunu e, değerlendiriyorum.